Her farklı köken, inanç, kimlik ve yönelimlerden vatandaşlarımız için ama özellikle de şu anda Türkiye'de çok büyük bir değişimin önünü açmakta kararlı olan yeni kuşak genç kitle için Kadıköy, son yıllarda her türlü baskıdan, dışlanmışlıktan, kutuplaştırılmadan, nefret nesnesi haline getirilmekten uzak bir özgürlüğe kaçış mekanı olarak ön plana çıkıyor. Ne yediğine, ne içtiğine, ne giydiğine karışılmayan, söz söylenmeyen, yaşam alanına müdahale edilmeyen bir özgürlüğe kaçış meydanı. Tam da bu sebeple 2019 yılının Mart ayında girmiş olduğumuz seçimlerde bu değerlerin bütün ülkeye yayılması için, yayılmasını sağlamak için daha çok Kadıköy sloganını benimsemiştik. Bugün de her türlü ırkçılıktan ve nefret dilinden uzak bir toplum ve dünya talebiyle sözlerimi bitirmek istiyorum. Daha çok özgürlük, daha çok Kadıköy. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kadıköy'e tekrar hoş geldiniz.
Kadıköy'deyiz. Burada bulunmak çok, çok güzel. Çünkü böylesi bir konuşmadan sonra, Sayın Kadıköy Belediye Başkanı'nın konuşmasından sonra ben şunu fark ediyorum. Burası gerçek anlamda bir ekar kenti. Çünkü bunlar gerçekten gurur duyduğumuz şehirler. Kadıköy'de bulunmanın sihri büyüsü bu. Ben çok teşekkür ediyorum.
Burada bulunan bu güzel çalışma ekibine özellikle ırkçılığa karşı verilen mücadelenin temel duygusunu hissettirmeye yönelik politikalarına elbette katkı sunacak çalışmaların içerisinde Kadıköy'ümüzün olması ve bu noktada bizim de sizlere yardımcı olmamız gerektiğinin farkındayız. Kadıköy Belediyesi'ne ve belediye başkanımıza ev sahipliği için de teşekkür ediyor. İnsanlığa faydalı çalışmalar diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.